Paşa ile kendi alanı içerisinden çıkmak istiyor. Katri bastırdı. Katri geriye doğru pasını çıkardı. Orhan sağ tarafa döndü. Kafalardan seken top. Ancak araya Yeni Cami'den Mustafa girdi ve topu dışarıya gönderdi. Orta alandan geliştirmek istenen bir atak var. Sağ tarafa doğru uzanan bir top. Münir. Münir vurdu ve karşılaşmanın on altıncı dakikasında Çetinkaya'yı bir sıfır öne geçirdi. Genç futbolcu Münir on altıncı dakikada takımını bir sıfır öne geçirdi. Orta alandan Yenicami çıkmak istiyor şimdi. Salih ileriye gönderdi. Atak devam ediyor. Sol tarafa doğru pasını verdi. Vuruş kaleci İbrahim'den döndü. Tunç kullandı atışını uzun. Kafalardan seken top. Sol tarafa doğru uzandı. Vuruş ve dışarıya. Salih kullandı kale atışını. Kafalardan sekiyor Katri. Geriye doğru pasını çıkardı. Küçük Hüseyin, ancak Yeni Cami'nin presi var burada. Zafer sol tarafa doğru pasını çıkardı. Orta. Zafer vurdu ve top filelerde. Karşılaşmanın yirmi dokuzuncu dakikasında soldan yapılan ortayı iyi takip eden futbolcu Zafer'di ve şimdi durum bir bir. Oyun yeniden başladı. Orta alanda Küçük Hüseyin ileriye kadar gönderiyor pasını Erol. Erol rakibini geçerse tehlikeli olabilir ancak Mustafa araya girdi. Orta Küçük Hüseyin'den kafa vuruşu, kaleci Savaş ve top filelerde. Kaleci Savaş vurmakta gecikince topa Katri güzel yükseldi ve topu ikinci kez filelere gönderdi ve Çetinkaya bu dakikada iki bir üstünlüğü yakaladı. Oyun başladı. Yeniden orta alanda Salih ileriye gönderdi. Zafer sağ taraftan atak geliştirilmek istiyordu. Kafalardan seken top, Kıvanç'ın hatası. Salih kafa ile ileriye gönderdi. Orta alana kadar Cengiz'e gelmek istiyordu. Ancak araya giren oyuncu Mete ileriye gönderdi. Göğsüyle topu yere indirdi Münir. Küçük Hüseyin sol tarafa doğru pasını çıkardı. Erol göğsüyle yere indirdi. Tehlikeli bir pozisyon. Ancak araya Tunç girdi. Kaleci Savaş ortasını yaptı. Kaleciden döndü. Abdullah sol tarafa doğru pasını çıkardı. Ahmet, Ahmet sol tarafa doğru döndü. Mete Mete'nin güzel hareketleri orta. Zafer. Zafer vurdu ve top filelerde. Karşılaşmanın altmış beşinci dakikasında Zafer durumu eşitledi ve şimdi skor iki iki. Orhan bir verkaç denemesi ancak araya Mehmet girdi. Tunç. Tunç kendi yarı alanından çıkmak istiyor. Sol tarafa doğru pasını gönderdi. Kafalardan seken top Ahmet. Vuruş ve gol. Karşılaşmanın yetmiş altıncı dakikasında Ahmet defansın hatasını affetmedi ve skoru şimdi üç iki Yenicami lehine yaptı. Katri sol tarafa doğru pasını gönderdi. Karşılaşmanın son dakikaları. Erol, Orhan, Münir sağ tarafa doğru döndü. Orta alandan organize gelişen bir Çetinkaya atağı var. Orta. Atak devam ediyor. Taç. Taç atışı kullanıldı. Köşe atışı. Köşe atışı şimdi kullanıldı. Defansın hatası. Erol vurdu ve gol. Karşılaşmanın seksen dokuzuncu dakikasında Erol çapraz bir pozisyonda vurdu ve topu filelere göndererek maçın skorunu tayin etti. Yenicami üç, Çetinkaya üç. Mete sol tarafa doğru pasını verdi. Atak devam ediyor. Ahmet. Ahmet ortasını yapmadan önce Kıvanç araya girdi. Kafalardan seken top faul. Karşılaşmanın son saniyeleri. Baraj kurma hazırlığında Çetinkaya defansı. Topun gerisinde Paşa. Orta. Kafalardan sekiyor ve İbrahim. İbrahim'in degajı kısa düşüyor. Taç atışını kullandı Yenicami ve doksan dakika üç üçlük skorla tamamlandı.